Merhaba arkadaşlar.
Bugün İbrahim çok güzel bir deney yapacak.
Bir deney yapacağız.
Bakalım nasıl yapacak. İlk önce ne yapıyoruz İbrahim? Suyu biraz tabağa koyuyoruz anneciğim.
Tamam.
Evet.
Koyalım.
Koy bakalım.
Azıcık.
Evet, koy. Evet, suyumuzu koyduk.
Koyduk.
Şimdi ne yapıyoruz?
Karıştırıyoruz.
Hayır, karıştırmıyoruz. Deterjan koymamız gerekiyor biraz da.
Ne kadar? İki mi?
İki tane bas bakalım.
Üç tane.
Tamam hadi.
Bir, iki, üç.
Bir daha. Korkma, bir daha bas. Bir şey olmaz. Bir daha. Tamam. Şimdi kaşıkla karıştır bakalım onu anneciğim. Kaşıkla karıştır, karıştır, karıştır anneciğim, karıştır, karıştır. Dikkatli bir şekilde karıştır. Evet, karıştır, karıştır, karıştır. Tamam, şimdi bekle. Şişemiz var. Şişemizi keseceğiz. Şişemizi böyle kestik arkadaşlar.
Evet.
Islak mendil. Bir dakika, ıslak mendili çıkar anneciğim. Bir tane ıslak mendil çıkart. Evet. Şimdi o ıslak mendili bunun kafasına geçireceksin.
Şöyle böyle mi?
Evet, buraya geçireceksin anneciğim. Hadi bakalım. Aferin. Burada lastik var anneciğim. Sen geçirebilecek misin?
Evet.
Hadi bakalım. Al bakalım. Ben yardım edeyim mi? Tutayım mı sana? Aferin. Dur, şöyle tutayım ben.
Sen tut.
Evet.
Şöyle yapalım.
İbrahim lastiği geçirecek. Bakalım. Hadi bakalım.
Azıcık kaldı.
Ben yardım edeyim istersen.
Tut. Sen tut. Ha, sen tut. Arkadaşlar şimdi kapağını açıyoruz bunu.
Evet.
Sonra bunu buraya koyuyoruz.
Kaşığı çıkar anneciğim. Kaşığı çıkartıyoruz. Tabağı biraz daha önüne çek.
Böyle.
Hayır anneciğim, öyle değil. Evet. Öyle üfleyeceksin içine. Bakalım nasıl çıkacak. Kaldır bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Şimdi üfle. Üfle. Hayır anneciğim, öyle değil. Bak, gördün mü anneciğim? Üfle anneciğim, çok alabildiğince üfleyeceksin. Aferin, bak gördün mü? İbrahim kalk ayağa. Kalk üfle. Aa, <laughs> İbrahim hadi bakalım anneciğim. Her yeri köpük istilası yaptın anneciğim. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? İbrahim her tarafı köpük yaptı. Aa, inanmıyorum. Bir daha bastır İbrahim, bakalım ne kadar köpük çıkacak. Evet, tekrar üfle. Arkadaşlar bakar mısınız köpüklere? Evet arkadaşlar, deneyimiz hızla devam ediyor. Her taraf köpük oldu. İnanmıyorum. İbrahim leğenin içini köpükle doldurdu arkadaşlar. Bakar mısınız? İbrahim böyle olacağını tahmin etmedi. İnanmadım. Aa! <laughs> İbrahim sana inanmıyorum İbrahim.
Hiç içine çekmeden yapıyorsun. İçimize çekersek zararlı. Biliyorsun değil mi anneciğim?
Evet. Bırakmayın elimi.
İbrahim köpüklerle çok güzel. Bir daha batırıyoruz. Bir daha üflüyor. Ama orası şey oldu. Dur bir dakika. Silmemiz gerekiyor anneciğim.
Sileyim mi?
<laughs> Dur ben sileyim, dur ben sileyim, dur sana.
Ben sileceğim.
Hadi sil bakalım. Aferin. Aferin. Hadi üfle bakalım. Üfle.
Deneyimizin sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.
İbrahim'in deneyi çok güzel geçti değil mi İbrahim? İbrahim hala oynamaya devam ediyor.
Evet.